Kıymetli bilim insanlarımız, medyamızın değerli temsilcileri, saygıdeğer katılımcılar, sizleri İletişim Başkanlığımızın düzenlediği Sentetik Medya ve Enformasyon Güvenliği Çalıştayı'nda sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Üzerinde önlemle durduğumuz bu başlık, çağımızın en karmaşık ve en sinsi tehditlerin başında geliyor. Sentetik medya kavramını en yalın haliyle yapay zeka kullanılarak oluşturulan sahte ama gerçek gibi görünen video, ses, görüntü ya da metin içerikleri olarak tanımlayabiliriz. Sentetik medya içerikleri gerçekte yaşanmamış olayları olmuş gibi gösterebiliyor. Bir kişinin söylemediği sözleri söylemiş gibi yansıtabiliyor. Ya da hiç var olmayan görüntüler hazırlanan içeriklerle var olmuş gibi aktarılabilir. İşte bu nedenle sentetik medya yalnızca bir teknoloji başlığı değil, aynı zamanda gerçeğin ve güvenliğin ve toplumsal huzurun sınandığı provokasyona açık bir alandır. Kıymetli katılımcılar, dijital çağın getirdiği imkanlar elbette hepimize büyük kolaylıklar sunuyor. Bunun son örneği yapay zeka ve sentetik medya uygulamalarıdır. Sentetik medyanın potansiyelinden, gücünden faydalanırken karşılaşılabilecek riskleri öngörmek, imkan ile tehdit arasındaki ince çizgiyi gözetmek elzemdir. Yapay zeka ve sentetik medyanın sunduğu imkanlar kötü niyetli ellerde toplumları manipüle eden, bireylerin haklarını ihlal eden ve kamu düzenini tehdit eden bir silaha dönüşülebiliyor. Manipülasyon ve dezenformasyon riskini artırabiliyor. Özellikle deepfake teknolojileri, yani yapay zeka ile oluşturulan sahte videolar, ses kayıtları ve görseller bugün artık yalnızca bir dijital kurgu değil, gerçek dünyada çok somut sonuçlar doğurabilecek bir tehdittir. Bu yöntemle insan yaratıcılığına benzer şekilde, hatta daha da ötesinde özgün içerikler oluşturulabilmektedir.
2023 yılında Science dergisinde yayınlanan bir araştırmada sahte haberlerin sosyal medyada gerçek haberlerden 6 kat daha hızlı yayıldığını ortaya koydu. Yine aynı yıl Stanford Üniversitesi tarafından yürütülen bir başka çalışmada gösteriyor ki katılımcıların %68'i deepfake videolarının hangisi gerçek, hangisi doğru şekilde ayırt edemiyor. Bu sonuçlar yalnızca teknik bir problemle değil, aynı zamanda bir algı ve güvenlik riskiyle, kriziyle de karşı karşıya olduğumuzu açıkça gösteriyor. Bu teknolojilerle oluşturulan içerikler yalnızca bireylerin değil, devlet yöneticilerinin, kurumların, hatta ulusların itibarlarına zarar veriyor. Seçim dönemlerinde kurgulanmış ses kayıtlarıyla seçmeni yanıltmak, toplumsal olayları tahrik eden sahte videolarla kamuoyunu provoke etmek veya güvenlik güçlerimizi hedef gösteren manipülasyonlar. Bunlar artık teorik tehditler değil, pratikte karşılaştığımız ve karşılaşabileceğimiz gerçek vakalardır. İçişleri Bakanlığı olarak Emniyet Genel Müdürlüğümüz ve Jandarma Genel Komutanlığımız bünyesindeki siber suçlarla mücadele birimlerimizle birlikte sentetik içeriklerin tespiti ve yayılımının önlenmesi için 7/24 çalışan güçlü bir yapıya sahibiz. Dijital platformlarda yapılan ihbarları titizlikle değerlendiriyor. Özellikle kamu düzenini bozmaya ve halkımızı galeyana getirmeye yönelik içeriklere karşı hızla işlem yapıyoruz. Bunları da hem konvansiyonel hem de sosyal medya üzerinden kamuoyuyla paylaşıyoruz. Ancak şunu da açıkça ifade etmek isterim. Bu mücadele sadece güvenlik güçlerinin çabasıyla yeterli olmamaktadır. Hukuki altyapı güçlendirilmeli, toplumsal farkındalık artırılmalı ve uluslararası işbirliği sağlanmalıdır.
Bakın, Avrupa Komisyonu'nun 2024 yılında yayımladığı Yapay Zeka ve Dezenformasyon başlıklı raporunda devletlerin sentetik medya konusunda ortak ilkeler, denetim mekanizmaları ve teknolojik dengeleyiciler geliştirmesi gerektiğini bu raporda vurgulanmaktadır. Türkiye olarak biz de bu doğrultuda hem yasal düzenlemeleri hem de kurumsal kapasitemizi güçlendirmeye kararlıyız. Özellikle gençlerimize bir çağrı yapmak istiyorum. Dijital dünyada maruz kaldığınız her içeriği lütfen doğru kabul etmeyin. Sorgulayın. Kaynağını mutlaka araştırın. Unutmayın ki dijital okuryazarlık artık çağımızın en önemli vatandaşlık sorumluluklarından biridir. Kıymetli katılımcılar, sentetik medya yaratıcılık alanında çığır açmaktadır. İçerik üretiminde pek çok inovasyona ivme kazandırmaktadır. Ancak sentetik medyanın bunları yaparken ifade özgürlüğü açısından nasıl bir tehdit oluşturduğunu Gazze'de yaşanan olaylar açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Filistinli kardeşlerimizin sesi dijital dünyanın karanlık dehlizlerinde susturulmaya çalışılmıştır. Gazze'nin hikayesi, Gazze'nin hakikati, insanlık onuruna ve vicdanına set çekilerek bastırılmaya çalışılmıştır. İletişim Başkanlığımız tarafından yayımlanan raporlarda da görüleceği üzere Gazze'de yaşanan insanlık dramı sırasında Filistin yanlısı gönderilen görünürlüğü kısmen ya da tamamen maalesef kaldırılmıştır. Instagram, YouTube ve TikTok Gazze'deki soykırımın görüntülerini ve yardım çağrılarını içerik politikasının ihlal edildiğini ileri sürerek sıklıkla sansürlenmiştir. Filistin'in gözyaşlarını ve mazlumların feryadını haykıran paylaşımlar algoritmanın prangalarına vurulmuş, dijital zindanlara hapsedilmiştir.
Uluslararası Af Örgütü ve İnsan Hakları İzleme Örgütü yaptığı açıklamalarda ve paylaştığı raporlarda Filistinlilerin haklarını savunan sosyal medya paylaşımlarına sansür getirildiğine ve Filistin'i destekleyen seslerin susturulduğuna dikkat çekmiştir. Nitekim benzer durum 2017'de Myanmar ordusunun Rohingya Müslümanlarına yönelik soykırımı sırasında da yaşanmıştır. Birleşmiş Milletler nezdinde kurulan Myanmar Bağımsız Soruşturma Mekanizması, sosyal medya platformu Facebook'un Arakanlı Müslümanlara yönelik insan hakları ihlallerini paylaşmadığını belirtmiştir. Birleşmiş Milletler Facebook'un nefret söylemine karşı yetersiz önlem alarak soykırımı körüklemede önemli bir rol oynadığını ifade etmiştir. Bu örnekler açıkça göstermektedir ki sentetik medya küresel ölçekte hegemonya kurma çabası içindeki sosyal medya platformlarının enformasyon üzerindeki tahakkümünü pekiştiren maalesef yeni bir araç haline gelmiştir. Kıymetli katılımcılar, güvenlik tarihsel süreçte büyük bir dönüşüm yaşadı. Örneğin Orta Çağ'da düzenli ordular, kaleler, surlar güvenliğin simgesiydi. Modern devletin inşasında ise güvenliği devletin varlık sebeplerinden biri olarak kurumsal ve sistematik bir yapıya kavuşturdu. Zamanla küreselleşmenin hızla yayılması, sınırların belirsizleşmesi, dünyayı çok sayıda güvenlik tehdidi, risk ve suç türleriyle karşı karşıya bırakmıştır. Bu gelişmelerde güvenlik anlayışını dönüştürmüştür. Bilhassa bilgi teknolojilerinde yaşanan küresel büyüme ve iletişim imkanlarının artması, çevrim dışı ortamda yürütülen birçok faaliyeti çevrim içi ortama taşımıştır. Ve siber güvenlik artık hayati bir zorunluluk haline gelmiştir. Siber güvenlik hem iç güvenliğin hem dış güvenliğin artık vazgeçilmez unsurlarından birisi oldu.
Teknolojik ilerlemeler ve dijitalleşme bizleri cam ekranların ardına mahkum edip yalnızlaştırırken sanal dolandırıcılık, yasa dışı bahis, çevrim içi çocuk istismarı, siber zorbalık gibi yeni suç türlerine kapı aralamıştır. Dijital bağımlılığı da körüklemiştir. Organize suçların dijital biçimlerini üreterek güvenlik tehditlerini küresel bir boyuta taşıdı. Biraz önce de değinmiştim. İçişleri Bakanlığı olarak biz işte tam da bu noktada terörle, zehir tacirleriyle, halkımızın huzuruna kastedenlerle nasıl mücadele ediyorsak aynı kararlılıkla siber suçlarla mücadelede de bu kararlılığımızı gösteriyoruz. Modern dünyanın en belirleyici güvenlik unsuru haline gelen siber alanda ülkemizin yüksek menfaatlerini koruyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ülkemizi siber güvenlikte bir marka haline dönüştüreceğiz sözleri bizim bu yoldaki hedefimizi belirlemektedir. Bu hedef doğrultusunda siber suçlarla etkin bir mücadele yürütüyoruz. Asayiş suçlarıyla mücadelede olduğu gibi siber suçlarla mücadelede de önleyiciliği artırıyoruz. Siber alandaki mücadelemizin bir örneği olarak kabine dönemimizde 237.753 suç unsuru oluşturan hesap tespit ettik. 21.214 URL hesabı engellendi. 112.854 sosyal medya hesabı erişime kapatıldı. Bu yılın ilk 4 ayında ise 6.765 URL hesabı ile 27.304 sosyal medya hesabının erişimi engellendi. Kıymetli katılımcılar, kamu yönetiminin stratejik öncelikleri arasında yer alan meselelerden birisi de enformasyon güvenliğidir. Kamu kurumlarının işleyişi, karar alma süreci, yönetsel meşruiyeti ve vatandaşla devlet arasındaki güven ilişkisinin idamesinde enformasyon güvenliği kritik bir rol oynamaktadır.
Bugün de aramızda bakanlığımıza bağlı Eğitim Daire Başkanlığımız tarafından düzenlenen hizmet içi eğitim seminerlerimize katılmak üzere Ankara'da bulunan 81 il valimizin basın ve halkla ilişkiler müdürlerimiz bulunuyor. Hizmet içi eğitim seminerlerimizde gerek kurumsal iletişim, gerekse enformasyon güvenliği önemli birer başlık yer alıyor. Enformasyon güvenliğinin tesisi, doğru bilginin korunması ve yanlış bilginin yayılmasının önlenmesidir. Bir güven inşası meselesidir bu. Enformasyon güvenliği sadece teknik bir mesele değil, doğrudan kamu düzenini, toplumsal huzuru ve milli güvenliği ilgilendiren stratejik bir alandır. Çünkü modern tehditler artık yalnızca sınırlarımızda değil, cep telefonlarımızda, sosyal medya akışlarında ve dijital ekranlarımızdadır. Yanlış bilgiyle yönlendirilen bir toplum doğru karar alma yeteneğini kaybeder. Bu da sadece bireyleri değil, demokrasiyi ve devletin meşruiyetini hedef alır. İçişleri Bakanlığı olarak biz dezenformasyonla mücadeleyi asayişin, terörle mücadelenin ve siber güvenliğin ayrılmaz bir parçası olarak görüyoruz. Bu alandaki görevimizi sadece dijital suçları takip etmek değil, aynı zamanda kamuoyunu doğru bilgiyle buluşturmak, algı operasyonlarına karşı toplumun direncini artırmak olarak tanımlıyoruz. Biliyoruz ki bilgi çağımızın en güçlü silahıdır. Bu silahın güvenliğini sağlamak da kamu otoriterlerinin, medya kuruluşlarının, akademinin ve bireylerin ortak sorumluluğudur. Bilgi kirliliğine karşı verilecek en etkili yanıt güçlü bir hukuk düzeni, dijital okuryazarlık ve toplumsal bilinçtir. Kıymetli katılımcılar, İletişim teknolojilerinde tarihi nitelikte dönüşümlerin yaşandığı bu zaman diliminde İletişim Başkanlığımızın ortaya koyduğu çalışmalar Türkiye yüzyılının iletişimin yüzyılı olmasının bir gayreti ve yansımasıdır. Devlet iletişiminin koordinasyonu, söylem birliğinin tesisi, devlet ve millet arasında iletişim bağının güçlendirilmesi için atılan adımlar büyük önem taşıyor. Yalanın, çarpıtmanın ve manipülasyonun idrakleri kuşattığı, zihinleri bulandırdığı bir dönemde Fahrettin Altun hocamızın ve ekibinin verdiği hakikat savaşı şeffaf ve vicdanlı yeni bir medya ekosisteminin oluşmasına öncülük etmektedir. Bu kapsamda İçişleri Bakanlığımıza bağlı kurum ve kuruluşlarımızla İletişim Başkanlığımızın koordinasyonunda atılacak olan iletişim adımlarının ve çalışmalarının yanındayız. Bu duygu ve düşüncelerle İletişim Başkanlığımız tarafından düzenlenen Sentetik Medya ve Enformasyon Güvenliği Çalıştayı'nın hayırlı ve verimli olmasını temenni ediyorum. Burada sizlerle buluşmamıza vesile olan başta İletişim Başkanımız Profesör Doktor Sayın Fahrettin Altun olmak üzere İletişim Başkanlığımıza teşekkür ediyorum. Çalıştay'a iştirak eden siz tüm katılımcılara özverili çalışmalarından ve katkılarından dolayı kutluyorum. Gerçek bizim en büyük güvenlik zırhımızdır. Algılarla yönetilmeye çalışılan bir dünyada hakikatin, doğrunun, gerçeğin savunucusu olmaya devam edeceğiz. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'ya teşekkür ediyoruz Sayın Bakanım. Sağ olunuz. Sayın Bakanımızı yerlerine uğurluyoruz.